Şimdi bir bağlantımız var. Ee, hemen ona gidelim istiyorum. Süper Lig'e çıkan ilk takım belli oldu. Ee, Arda Turan'ın çalıştırdığı Eyüpspor e, bitime beş hafta kala tarihinde ilk kez Süper Lig'e yükselme başarısı gösterdi. Şimdi Haber Global muhabiri Eren Coşkundili Eyüpspor'un antrenmanını takip ediyor. Detayları hemen kendisinden öğrenelim. Eren.
Sinem Danacı, kuşkusuz ki Süper Lig'e çıkmak her takımın hayalidir. Bizler de şu anda o hayali gerçekleştirmiş bir takımın antrenmanındayız. Eyüpspor uzun bir aradan sonra Süper Lig'e çıkmayı garantiledi. Yanımızda da Eyüpspor As Başkanı Fatih Kulaksız var. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Sizlerin aracılığıyla da ekran başında izleyenlerim ve tüm camiamızın Ramazan Bayramı'nı tebrik ediyorum.
Öncelikle şunu sormak istiyorum. Şimdi takım bir yandan antrenman yaparken e, sizler de son maçla birlikte aslında taraftarınıza bir müjde vermiş oldunuz. Önümüzdeki sezon Süper Lig'de sizi göreceğiz. E, nasıl bir sezon geçti? Öncelikle onu sorayım.
Ya açıkçası zor bir sezondu. Hep e, verdiğimiz her röportajda demeçte ifade ediyoruz. Geçtiğimiz sezon yaşadığımız çok travmatik bir şampiyonluk kaybediş hikayesi vardı. Onun akabinde tekrardan ayağa kalkmak, yeni bir yapılanma, kadro mühendisliği, yanlışların sayısını azaltıp doğruların sayısını arttırmak kolay değildi. Ama burada başkanımız, önceki dönem belediye başkanımız olsun, hocamız, teknik heyetimiz, futbolcu kardeşimiz, kulüp çalışanlarımız, çok güzel bir aile ortamı olduk. El ele verdik, omuz omuza, sırt sırta mücadele ettik. Puan kaybettik. Puan kaybettiği zaman yıkılan, kazandığı zaman şımaran bir takım olmamaya çalıştık. Bunu da başardık. beş altı hafta kala şampiyon olmanın haklı gururunu yaşıyoruz şu an. Mutluyuz. Bir yandan da önümüzdeki sezonun yapılanması, önümüzdeki sezonun hazırlıklarına da başladık artık bugün itibariyle. Gururluyuz. Ben bu vesileyle e, Eyüpspor Kulübü tabii bildiğiniz gibi bin dokuz yüz on dokuz yılında kurulmuş. Çok eski yüz beş yıllık köklü tarihi olan bir camia. E, kulübümüzün kuruluşundan bugüne kadar görev yapan birbirinden değerli başkanlar, yöneticiler, sporcular, çalışanlar, teknik kadrolar görev aldı. Bunların içinden ebedi hayata göç edenler oldu. Sizlerin aracılığıyla onlara da Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Yine aynı şekilde kulübümüzün kurulduğu bugünden bu yana görev yapan, hayatta olan başkanlarımız, yöneticilerimiz, sporcularımız var. Onlara da buradan selam olsun. Bugün Eyüpspor yüz beş yıllık tarihinde ilk defa Süper Lig'e çıkma başarısı gösterdi. Çok haklı bir gururu yaşıyorum. Onlar da yaşasın istiyorum. Çünkü bu bizlerin gururu. Biz Eyüp Sultanlıyız diyenlerin, Eyüp Sporluyuz diyenlerin gururu. Bunun tadını çıkartalım. Eyüpspor'umuz ülkemizin lokomotif kulüpleri dediğimiz Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor'la mücadele edecek. Bu yarışa, bu heyecana şahit olacağız. Mutluyuz, heyecanlıyız.
Futbolun güzelliklerini sahaya yansıtan bir kulüp olmak istiyoruz. Her platformda söylüyoruz her defasında. Biz fair play ruhuna hizmet eden, futbolu ayrıştırmadan, kavga etmeden futbolun güzelliklerini ortaya koyan bir kulüp kültürü oluşturmak istiyoruz. Herkesin ikinci takımı olmak istiyoruz. Milli takıma oyuncu yetiştiren, altyapıları, altyapılarında oyuncu yetiştiren bir kulüp olmak istiyoruz. İnşallah Allah bize fırsat verirse önümüzdeki süreçte de, süreçte de bu duruşumuzu da Eyüpspor'un bu kültürünü de en güzel şekilde yaşatacağımızı düşünüyorum.
Pekala, şimdi e, Arda Turan da takımın başında. E, Arda Turan'la çalışmak nasıl, onu çok merak ediyor izleyicilerimiz.
Ya Arda hocamız tabii bir fenomen, bir star. Çok büyük bir kariyer, çok önemli bir futbolcuydu. Ee, tanışmadığımız dönemde de benim de kendisine sempatim vardı. Zaten çalışma isteğim de biraz oradan kaynaklandı kendisiyle. Ee, yani çok renkli bir kişilik, çok samimi, çok çalışkan bir teknik adam. Bir defa bizim e, hep söylüyorum, kırılma anımızda Arda Hoca ile Arda Hoca'yı göreve getirmek oldu. Biliyorsunuz e, daha önce yardımcı antrenörlük deneyimi dahi hiçbir teknik direktörlük noktasında hiçbir deneyimi yoktu. Ama biz kendisine inandık. Böyle bir şans verdik. O da bunu en güzel şekilde değerlendirdi. Gecesini, gündüzünü, mesaisini Eyüpspor'umuza harcadı. Ve teknik anlamda da bakacak olursak e, yeni bir oyun anlayışı, yani modern futbolun gerektirdiği oyun anlayışını da ülkemize getirdiğini düşünüyorum. Bu anlamda da takıma yaptığı dokunuşların bugün istatistiksel olarak baktığımız zaman e, en çok koşan, en çok pas yapan, e, en çok gol atan e, listesinde de zirvede. E, bu tabii tesadüf olan bir şey değil. Bunun için bir sistem, bir e, teknik direktör dokunuşu gerekiyor. O da bunu fazlasıyla yaptı. E, kendisiyle beraber olduğumuz için çok mutluyuz. O da bizlerle beraber olduğu için çok mutlu. O da bunu her fırsatta dile getiriyor. Güzel bir ailemiz var. O da bu ailenin teknik patronu. İnşallah uzun yıllarda birlikte çalışacağız. Çalışma fırsatımız da olur.
Şimdi Arda Turan en sonki maçın ardından o e, gelecek sene Süper Lig'de oynamayı garantilediğiniz Altay maçının ardından da aslında şu cümleleri kullanmıştı. Çok iyi bir takımız. E, direktiflerime çok iyi bir şekilde uydular. İyi hazırlandık, iyi çalıştık, disiplinliydik ve Süper Lig'e çıkmayı da kazandık, hak ettik dedi. Peki biraz belki erken olacak ama önümüzdeki sene için ne bekliyorsunuz?
Ya önümüzdeki sezon başkanımız e, dün e, dün değil önceki gün şampiyonluk kutlamasından sonra hedefim Avrupa'da bir kupa kaldırmak demek demiş. beş yıl içinde de eklemiş. Tabii başkanımıza abi niye böyle bir şey söyledin dediğimde bana ikincilikte ilk başladığımızda beş yıl önce bir gün Fatih Süper Lig'e çık- çıkacağız dediğimizde de sen bize e, inanmamıştın dedi. Ben de o günkü kulübün idari şartları, tesisleşme noktasındaki eksiklikler ve bulunduğumuz lig itibariyle bir hayal olduğunu söylemiştim. Bugün Süper Lig'e çıkmamıza bir hayali gerçek çıkarak da bir hayali gerçekleştirmiş olduk.
Tabii yine ben başkandan biraz daha farklı bir hedef koyuyorum kendi iş dünyamda. Önce ligde kalıcı olmamız lazım. Elbette uzun vadede Avrupa kupalarına katılma hedefimiz elbette olacak. Ama önce ligde kalıcı olmamız lazım. Ayağımızı yere sağlam basmamız lazım. Ee, sonrasında zaten zaman ve şartlar beraberinde yeni hedefleri de getirecektir. İnşallah Allah bize bir başka rüya olan başkanımızın söylediği hedefi de nasip eder. Ama tabii bunlar kolay işler değil. yüz on yıllık kulüp tarihinde e, bunu bir defa bir e, Türkiye'de bir takım Galatasaray Avrupa Kupası almayı başardı. Bir ikinci takım henüz çıkmadı. İnşallah uzun vadede bize nasip eder. Ama tabii bunlar hiç kolay işler değil. Bunlar çok ciddi ekonomi isteyen, çok ciddi planlama, yatırım, emek, mücadele isteyen süreçler. Ama söylediğim gibi öncelikle bir kalıcı olalım. Çünkü geçtiğimiz yani bu sezon yirmi takımda dört takım bir alt lige düşüyor. Önümüzdeki sezon on dokuz takımda dört takım düşecek. E, ligin gediklisi olan e, dört beş tane kulüp var. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzon, Başakşehir. E, geriye on beş kulüp kalıyor. Bunların dört tanesi düşecek. Öncelikle hedefimiz ligde kalıcı olmak olacak.
Pekala, şimdi e, aslında o son maçı da ben detaylı bir şekilde sormak istiyorum. O Altay maçında e, beklentiler yüksekti. E, seneye de Süper Lig'de oynamak var işin ucunda. E, biraz o günü anlatabilir misiniz? O maçı anlatabilir misiniz?
Ya şunu açık yüreklilikle ifade edeyim. Altay maçında e, şampiyonluğumuzu tabii ki kutladık. Haklı bir gurur yaşadık. Ama bizim şampiyonluğumuz ilk yarı kırk iki puanla toplayarak çok büyük bir avantaj elde etmiştik. Yani bu şampiyonluğu biz göstere göstere yaşadık. Biliyorsunuz ikinci haftada liderlik koltuğunu aldık. Bir daha hiç bırakmadık ikinci haftadan beri. Dolayısıyla son dakika kazanılmış şampiyonluğun duygusal patlamasını yaşayamadık. Ama tabii matematiksel olarak garantilemenin mutluluğunu tabii ki yaşadık. Ama öyle çok doruk noktada bir şampiyonluk kutlamamız olmadı tabii ki de.
Peki Fatih Bey, e, şunu da çok merak ediyorum aslında. E, şimdi büyük bir başarıdan bahsediyoruz. Uzun yıllar sonra gelen bir başarıdan bahsediyoruz. E, bir hayal olarak kalmadı ve gerçekleşti. Böyle birkaç cümleyle özetleyecek olursanız, yani bu başarının asıl kaynağı, anahtar kelimesi nedir?
Ya bir defa şunu çok açık yüreklilikle söyleyeyim. beş yıl önce göreve geldiğimizde başkanımız Murat Özkaya bu hedefi, bu vizyonu ortaya koydu. Kendisi çok büyük hem ekonomik anlamda hem idari anlamda hem gecesini gündüzünü katarak saatlerce biz gece yarıları başkanla takımı, kulübü nasıl daha iyiye, iyiye taşıyabiliriz? Hep bunu konuştuk. Ben tabii ki başarının mimarı olarak en büyük payı başkanımız Murat Özkaya'ya veriyorum. Çünkü kendisi bu emeği, bu vizyonu, bu ekonomiyi, bu gayreti ortaya koymasaydı bizim Eyüpspor'u buralara taşıma şansımız maalesef çok fazla yoktu.
Yine keza aynı şekilde önceki dönem belediye başkanımız biz göreve gelirken onun çok ciddi destekleri oldu. Bu süreçte ikincilikte yaşadığımız şampiyonlukta emek veren teknik direktörümüz Zafer Turan, onu da burada selam olsun. O gün kadroda bulunan oyuncularımız doksan iki puanla rekor bir şampiyonluk yaşadı. Onların çok büyük katkısı var. İki senedir şampiyonluk kaybettik. Kaybettiğimiz oyuncu grubumuz, aramıza katılan, aramızdan ayrılan oyuncularımız oldu. Onların emekleri oldu. Tabii en sonunda da en büyük pay kırılma anı dediğimiz Arda Hoca'nın göreve gelmesi. Tabii e, bugün altı hafta önce şampiyonluğu konuşabiliyorsak ben yine bu sezonla ilgili de teknik anlamda da e, yine en büyük paylardan birini de Arda Hoca'ya verebilirim.
Şimdi önümüzdeki sene, e, önümüzdeki sezon daha doğrusu Süper Lig'de mücadele verecek Eyüpspor. Aslında çok güçlü takımlar var. Peki futbolcular ve taraftarlar ne düşünüyorlar bu konu hakkında?
Ya şöyle tabii e, futbolcular bir kere çok mutlu. Sözleşmesi devam eden oyuncular var. Sözleşmesi biten oyuncular var. Hocamızla oturacağız, bir kadro mühendisliği yapacağız. Arkamıza, aramıza yeni dahil olacak transferlerimiz olacak. E, taraftarlarımız yani bir rüya gibi. yirmi sene otuz sene ikinci ligde, yani bu oynadığımız şampiyon olduğumuz ligin de alt liginde çoğu zaman ligde kalma mücadelesi veren, zaman zaman acaba bir playoff oynayabilir miyiz diye heyecan duyan bir taraftarımız vardı. Ben de bu kulübün aynı zamanda bir taraftarıyım. Tabii çok yani bu geldiğimiz nokta, kulübü aldığımız noktadan getirdiğimiz noktaya herkes teşekkür ediyor, saygı duyuyor. E bizim açımızdan da şu güzel, e, kendi adıma yani şampiyon takımı tutmadık, tuttuğumuz takımı şampiyon yaptık. Süper Lig'e taşıdık. Taraftarımızda da camiamızda da bu duygu var. Şimdi şunun da müjdesini vereyim tüm camiamıza. E, hayatta olan kulübümüze görev yapmış başkanlar, yöneticiler, sporcular, teknik adamlar. İnşallah şampiyonluk kutlamasında da hepsini bu mutluluğa ortak edeceğiz. Hep birlikte olacağız. Çok güzel bir şampiyonluk kutlaması organize edeceğiz. Ee, bunun da buradan müjdesini vermiş olalım sizlerin aracılığıyla.
Peki efendim, teşekkür ederiz. Var mı eklemek istediğiniz?
Yo, ben teşekkür ediyorum geldiğiniz için, Eyüpspor'umuzu ekranları başında izleyenlere anlatma fırsatı verdiğiniz için. Tekrardan e, izleyen herkesin, camiamızın Ramazan Bayramı'nı tebrik ediyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Pekala. Biz teşekkür ederiz. Evet, şimdi biz antrenmana doğru gideceğiz. Ee, bir yandan da Eyüpspor takımının antrenmanı devam ediyor diyelim. Alperen Ulukuş sizlere sahayı gösterirken ben de detaylandırayım. Az önce Fatih Kulaksız'la Eyüpspor As Başkanı'yla bir söyleşi gerçekleştirdik. Kendisi de e, önümüzdeki sezonla ilgili Eyüpspor'un e, planlamalarından bahsetti ve aslında oldukça iddialı olduklarını da açıklamalardan anlayabiliyoruz. Bir hayaldi dedi ama gerçekleşti dedi.
beş yıl önce göreve geldiğimiz sürenin ardından dedi işte çalışmalarımızın meyvesini topladık dedi Fatih Kulaksız. Şimdi kuşkusuz dedik yayını açarken de her takımın hayalidir Süper Lig'e çıkmak. İşte Eyüpspor sahadaki şu anda antrenmanını gerçekleştiren bu kadro birkaç gün öncesinde çıktığı o Altay maçı ile birlikte Süper Lig'de oynamaya hak kazandı, Süper Lig biletini aldı. Şu anda sahada işte ekranlarınıza yansıyor. Ee, daha öncesinde Fenerbahçe'de de forma giymiş Caner Erkin. Bir tarafta takımın hocası Arda Turan. Dünyanın en büyük kulüplerinde oynamış Arda Turan. Bunun yanı sıra birçok oyuncu yine e, bu şampiyonlukta ve seneye Süper Lig'de oynama biletini kazanılmasında büyük rol oynadı. Eyüpspor dedik tarihinde ilk kez Süper Lig'e çıkmayı garantiledi. yedi Nisan Pazar günü Eyüpspor birinci Lig'de e, şampiyonluk biletini kazanmak için sahaya çıkmıştı ve Altay'ı dört bir mağlup etmişti ve Süper Lig biletini kapmıştı. Peki işler bu duruma nasıl geldi? Biraz detaylandıralım. Eyüpspor bu Altay maçı öncesinde altmış dört puanla zaten liderdi. E, ancak Süper Lig'e çıkabilmesi için kazanması gerekiyordu ve Altay maçında aldığı o üç puanla birlikte sahasında Altay'ı dört bir mağlup ederek Süper Lig'e çıkmayı garantiledi. Tabii Süper Lig'e çıkma maçı olduğu için taraftar da bir hayli heyecanlıydı bu maç öncesinde. Çünkü tarihinde ilk kez Süper Lig'e çıkmaya yaklaşan bir Eyüpspor vardı. bin dokuz yüz on dokuz yılında kurulmuş Eyüp İdman Yurdu ismiyle kurulmuş bir kulüpten bahsediyoruz ve o günden bugüne e, Eyüpspor hiçbir şekilde lige çıkamamıştı ki o Altay maçına kadar. İşte taraftar dedik ki oldukça heyecanlı. E, As başkanımıza da sorduk az önce, kendisi de belirtti. Taraftar oldukça heyecanlı, futbolcular oldukça moralli ve heyecanlı, sabırsızlıkla gelecek sezonu bekliyorlar. Eyüpspor'un teknik direktörlüğüne de Arda Turan e, getirilmişti ki o da geldiği e, süre aldığı görev boyunca, yönetimde olduğu görevde yer aldığı süre boyunca diyelim, e, rüştünü ispatlamış oldu. Bu maçla birlikte Arda Turan da tarihinde ilk kez Eyüpspor'u Süper Lig'e çıkarmayı başaran teknik direktör olarak adını tarihe yazdırdı. Tabii Caner Ertin, Caner Erkin, Regattin, Ömer Bayram, Sinan Gümüş gibi Süper Lig tecrübesi bulunan oyuncular da gördüğünüz gibi şu anda antrenmandalar, sahadalar. Arda Turan takım etrafına topladı. Şu anda bazı taktiklerden bahsediyor. Az önce takım bizler röportaj esnasındayken Alperen Ulukuş ekranlarınıza getirdi. Altı pas çalışması yaptı. Dar alanda kısa paslaşmalar yapıldı. Ee, şimdi ise zannediyorum ki yine bir e, hücum atağı denenecek galiba. Yelekler giyildi ve takım ikiye ayrıldı. Mücadelede antrenmanda başlamış oldu. Şimdi Eyüpspor'un başarılı bir sezon geçirdiğinden bahsetmek lazım. Hem takım olarak hem de bireysel performanslarda bunun bir göstergesi. Hatta e, birinci ligde gol ve asist krallığında da ilk iki sırayı Eyüpsporlu futbolcular aldı.
Şimdi Altay maçına tekrardan dönecek olursak taraftar dedik uzun zamandır bu anı bekliyordu. Takım o gün maçı kazanmasıyla birlikte Süper Lig biletini de almış oldu. Bunu belirtmiş olalım. İlk e, ikinci yarıda Eyüpspor Bruno'nun elli beşinci dakikadaki golü ve Adrian Regatti'nin altmış dördüncü dakikada penaltıdan attığı golle skoru dört bire taşımış ve maçı kazanmıştı. Ardından da biz o e, kutlamalara, Arda Turan'ın duygu dolu açıklamalarına şahit olmuştuk. Bu galibiyetle birlikte Eyüpspor altmış yediye yükseltti puanını ve üçüncü sıradaki Sakaryaspor'la arasındaki farkı on yedi puana çıkartarak matematiksel olarak henüz ligin bitmesine beş hafta kalmış olmasına rağmen bir üst lige yani Süper Lig'e çıkmayı garantilemiş oldu. Tabii ki de bundan Arda Turan'ın başarısını da e, bahsetmemek, es geçmek tabii ki de doğru olmaz. Arda Turan'ın da tabii ki de bu e, takımın performansına etkisi oldukça büyük. Futbolcularla yayından önce yaptığımız röportajlarda da sık sık bunu dile getirdiler. Sıkı çalışma, disiplin ve e, o istikrarla birlikte, azimle birlikte başarının geldiğini belirttiler. Arda Turan da e, futbolculuk kariyerini İspanya'nın Atletico Madrid ve Barcelona gibi büyük kulüplerinde de oynamıştı ki teknik direktörlük kariyerine de işte Eyüpspor'la Süper Lig'e çıkarmayı başardığı, işte antrenman yapan bu takımla başlamıştı teknik direktörlük kariyerine. Geçtiğimiz sezonun sonlarına doğru takımın başına geçmişti ki ilk teknik direktörlük deneyimiydi ve Süper Lig'e takımı çıkarmayı başardı ve şampiyonluk sevinci yaşattı. Eyüpspor'un Süper Lig'e yükselmesi kesinleştikten sonra da e, Eyüp Stadı'nda, e, malum ev sahibi de Eyüp, e, Eyüp Stadı'nda aslında unutulmaz anlar yaşandı. Taraftarın coşkusu oldukça büyüktü. E, büyük bir sevinç yaşandı. Hem futbolcular hem teknik heyet hem yönetim e, duygu dolu anlar yaşadılar ve e, galibiyeti, Süper Lig'e çıkmayı hep birlikte kutladılar diyelim. Hatta maçın sonunda Arda Turan futbolcular tarafından omuzlara alınmıştı ki o da oldukça renkli görüntülerdi. İşte o Süper Lig'e çıkmayı başaran Eyüpspor'un kadrosu şu dakikalarda antrenman yapıyor. Futbolcular bölünmüş, yani sahanın çeyreği diyebileceğimiz bir alanda bölünmüş bir şekilde şu anda yeleklerini giydiler ve antrenmanlarını sürdürüyorlar. E, pas yapıyorlar, orta açıyorlar ve e, aslında dar alanda e, bir sonraki maça, yani Süper Lig'in bitmesine beş hafta var. Özür diliyorum, ikinci Lig'in bitmesine beş hafta var ancak e, formalite, yani futbol tabiriyle formalite diyebileceğimiz mücadeleler oynayacaklar bundan sonrasında. Çünkü zaten bir üst lige çıkmayı garantilediler. Ancak yine de sıkı bir şekilde çalışmayı ve idman yapmayı da aksatmadıklarını belirtelim. Büyük bir zafer Eyüpspor için, bunu bahsetmiş olalım. Çünkü yıllardır hem taraftar hem yönetim merakla bekliyordu. Büyük bir heyecan ve arzu vardı Süper Lig için ve e, yıllar sonrasında kulüp tarihinde ilk kez bu yıl, bu sezon gerçekleşmiş oldu. Şimdi dört bir kazanılan Altay maçının ardından yirmi ikinci galibiyetini alan Eyüpspor Süper Lig'e çıktı. Normal sezonda beş haftasına girilen ligde üçüncü sıradaki Sakaryaspor'da da puan farkını on yediye çıkartarak Süper Lig'e çıkmayı matematiksel olarak garantilemişti. Bunu da belirtmiş olalım. Şimdi Arda Turan dedik, takımın hocası, aynı zamanda e, oyuncularıyla da daha öncesinde aynı saha içerisinde rakip olarak mücadele verdiler. Örnek vermek gerekirse Caner Erkin'le Arda Turan. E, ikisi de farklı takımlarda aynı saha içerisinde mücadele verdiler ki yayından öncesinde ikisiyle de, Arda Turan'la da Caner Erkin'le de konuştuk. E, o dostluklarından, maziye dayanan e, iletişimlerinden, sohbetlerinden bahsettiler. Şimdi de Caner Erkin Eyüpspor'da forma giyiyor. Arda Turan takımın başında e, taktikleriyle, bilgisiyle, tecrübesiyle takımı yönetiyor. Gördüğünüz gibi bir, şimdi Alperen Ulkuş göstersin, Arda Turan hemen oyuncularının arkasında çizgi üzerinde taktiklerini veriyor. Oyunculara direktiflerini iletiyor. Manisa Spor altyapısı ve Galatasaray'da forma giymişti Arda Turan. Bununla birlikte de Caner Erkin e, bu sezon Eyüp'le çıktığı yirmi üç mücadelede altı gol sevinci yaşadı. Yani aslında e, daha öncesinde büyük kulüplerde oynamış, Süper Lig'de oynamış o futbolcular Eyüpspor'un başarısında önemli bir rol oynadı. Büyük katkı sağladılar. E, bununla birlikte yedi asistte bulundu Caner Erkin. Zaten Fenerbahçe'de de forma giydiğinde yine asist krallıklarında zirveyi taşıyan bir isimdi. Bu başarısını şu anda da sürdürmeye devam ediyor. Bununla birlikte de Galatasaray'da ter döken sol bek Ömer Bayram da on altı mücadelede iki asist üretmişti. İşte bu iki oyuncunun takıma olan katkısı gerçekten oldukça büyük. Taraftarlarla konuştuğumuz zaman da yine aynı tepkiyi görüyoruz. Yani tepkiden kastım şu ki bu oyuncuların takıma olan katkısından, mücadelelerinden, isteklerinden ve azimlerinden bahsediyorlar. İşte o başarı geldikçe moraller yükseliyor ve takım daha da iyi bir performans ortaya koyuyor. Şimdi birazcık daha yaklaşalım sahaya doğru. E, antrenman bir yandan devam ediyor. İşte gördüğünüz gibi Caner Erkin'den bahsetmiştik. Asist krallığından, gol krallığından. Kendisi de şu anda burada. Şimdi Arda Turan takımı yanına topladı. E, taktiklerini verecek. Biraz daha yaklaşalım Alperen Ulukuş. Şimdi bununla birlikte Galatasaray altyapısında da yine aynı süreçte forma giyen Uğur Demirok da yine e, altı maçta oynadı e, ve bir sakatlık geçirdiği için sezonun kalanında forma giyememişti. Bunu da belirtmiş olalım. Yani eski futbolcuları, Süper Lig'de oynamış o futbolcular Eyüpspor'un başarısına başarı kattılar diyebiliriz. Yıllar sonra gelen büyük bir başarıdan bahsediyoruz. Şimdi Arda Turan'ın oyuncularına bireysel olarak gördüğünüz gibi direktifler veriyor, taktik veriyor. Diğer oyuncular da şu anda dinleniyorlar. Yani uzun bir lig maratonunun artık sonuna yaklaşmış bir Eyüpspor var. Ligin bitimine beş hafta var. Süper Lig'e çıkmak garantili, ancak yine de tabii ki de idman yapmak, antrenman yapmak, çalışmaktan da geri durmuyorlar. Takım yine ligde oynayacağı maçlar için antrenmanını sürdürüyor şu dakikalarda Eyüp takımı. Aslında bu maçların futbol dilinde bir bakıma formalite icabı oynandığını söyledik. Çünkü Süper Lig'e çıkmayı garantiledi. Yani amacına ulaştı. Ancak yine de e, tabii ki de ligin içerisinde diğer takımların da ligden düşme ve Süper Lig'e çıkma mücadeleleri var. Orada da yine bir kıyasıya rekabet sürüyor. Ancak Eyüpspor tabii ki de yine çalışmalarını sürdürüyor.
Takım şimdiden önümüzdeki sezon için konsantre olmuş durumda. Bunu yayın öncesinde yaptığımız o konuşmalardan da anlayabiliyoruz. Ee, bu sohbetlerimizde de aslında sıklıkla dile getirdiler. Yani konsantre önümüzdeki sezon için. Alperen Ulukuş, şöyle gelelim. Ee, bütün çalışmalar, hazırlıklar önümüzdeki sezon için tam konsantre takım e, Süper Lig'de forma giyebilmek, ter akıtabilmek ve e, mücadele edebilmek için şu anda antrenmanını sürdürüyor. Alperen Ulukuş, birazcık daha şöyle sahanın kenarına gelelim. Şimdi e, Süper Lig'de oynayacak dedik Eyüpspor önümüzdeki sezon ve o mücadelelerin de aslında kıran kırana geçeceğini e, tahmin edebiliyoruz. Takımın şimdiden hedefi öncelikle Eyüpspor'un tarihinde ilk kez Süper Lig'e çıktığını düşündüğümüz zaman tabii ki de Süper Lig'de kalıcı olabilmek. Yani e, kalıcı olmanın ardından da tabii ki de e, başarıların da peşi sıra geleceğini düşünüyor hem yönetim hem taraftar hem de futbolcular. Şimdi e, Eyüpspor'un dedik ki uzun yıllar sonra gelen bir başarısı vardı. Bu başarının mimarları tabii ki de e, büyük takımlarda oynamış futbolcular ve tabii ki de e, takımın tamamının da yine büyük rol oynadığını belirtelim. Takım şu anda sahada antrenmanını gerçekleştiriyor. Az önce o ısınma hareketlerinin yerini şimdi kıran kırana bir mücadele aldı ve e, o hızlı bir şekilde akan tempolu bir oyunu görüyoruz. Futbolcular paslaşıyorlar ve e, yeleklerine giydiler. Takım ikiye bölündü. Belli bir sayı sağlandı ve şu anda Krasiya sahanın böyle dörtte biri diyebileceğimiz bir noktada dar alanda hem paslaşıyorlar hem de e, bir mücadele içerisindeler. Evet, toparlayacak olursak Eyüpspor takımı dedik uzun yılların ardından Süper Lig'e çıkmayı başardı ve e, bununla birlikte de e, aslında bir hayaldi, gerçek oldu e, diyebiliriz. Eyüpspor önümüzdeki sezon Süper Lig'de mücadele verecek. Uzun yıllar sonra gelen bir başarıdan bahsediyoruz. Hem takımın hem teknik heyetin hem de taraftarların takıma olan inancı tam e, ve bizler de yayından öncesinde konuştuğumuzda da yine yönetimin de önümüzdeki sezon için hem Süper Lig'de kalıcı olmak adına hem de daha sonraki yıllarda başarılı olabilmek adına yine e, umutlu ve meraklı bir bekleyiş içerisinde olduğunu söyleyelim. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar, size bırakalım sözü.
Eren Coşkundil'e aktarmış olduğun tüm detaylar için çok teşekkürler. Devam edelim şimdi, milyonlarca Müslüman bayram namazı için camilere akın etti. Bugün İstanbul'da ise Ayasofya Camii her bayram olduğu gibi bu bayramda da dolup taştı. Türkiye'nin dört bir yanından gelenler bayram namazını Ayasofya Camii'nde kıldı.
Seccadeler serildi, saflar tutuldu. Binlerce kişi Ayasofya Camii'nde bayram namazı kıldı.
İzmir'den geldim. Çok güzel bir duygu. İlk defa geliyorum. Çok mutluluk verici, huzur verici.
Ayasofya her bayram olduğu gibi bu bayramda da doldu taştı. İçeri giremeyenler dışarıda saf tuttu.
Ayasofya Camii'nde bayram namazı için büyük bir heyecan var. Sabahın erken saatlerinden itibaren alana gelen binlerce kişi hem caminin içerisini hem de avlusunu doldurdu. Binlerce kişi beraber saf tuttu.
Aksaray'dan geliyoruz. Ee, Ayasofya'mızı seviyoruz. Burada sabah namazımızı eda ettik. Bayram namazımızı kıldık. Elhamdülillah, çok şükür.
Ayasofya çünkü güzel, topluluk, e, Müslümanlık, e, bütün dünya burada şimdi geliyor namaz kılmaya. Çok sevdik.
Tekbirler getirildi, dualar edildi. Ramazan'ın gidişi, bayramın gelişi Ayasofya'ya böyle yansıdı.
Bu haberle birlikte madde madde gündemi noktalıyoruz. Birazdan ana haber bülteniyle Mine Sarı ekranlarınızda olacak. Mutlu bir bayram diliyoruz. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.